Yakın gelecek bizleri tahmin makinelerinden öteye geçirmesi gerekiyor. Eğer böyle giderse her makine nereye gittiğimizi, ne yediğimizi, ne izlemek istediğimizi, ne okumak istediğimizi tahmin eder bir hale geldi. Dolayısıyla mahremiyet, kişisel veriler ve özgür irade tartışılmaya başladı. Herkesin yapay zeka algoritmalarını, büyük veriyi, sistem nasıl çalıştığını anlaması çok önemli. Korkmak çok kolay ama asıl zor olan acaba bu sistemlerle başka neler yapabiliriz sorusu. Bizleri bu yaratıcı sorularla <laughs> her an yeni sorular sorduran bir gelecek beklemek zorunda. Aksi takdirde teknoloji insanlığın aynası ve eğer dikkat etmezsek bizlerden dolayı başımıza bir şey gelebilir. Ve en önemlisi e, umutla dolu yeni hayaller, fikirler üretebilecek de çok kuvvetli bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Makineler unutmuyor, bizler gibi değil. Bunun faydasını görmek zorundayız diye düşünüyorum. Sonuçta bir makine rüya görebilir mi sorusunun cevabı tabii ki çok zor bir soru. Yani makineler şu an düşünmeyi düşünmüyorlar. Ama neden bir insan olarak bu makineleri daha zor... Yani aslında şöyle, insanı makine yapmaktansa makineyi insan yaparak aslında bu duygu problemini de anlayabiliyoruz. Sonuçta bilinç hala ölçülebilen bir bilimsel bir kavram değil. Dolayısıyla makinenin de bilinçlenmesini beklemek çok mantıklı değil hemen hemen. Ama tabii duygu, yani insana ait çok özel bir an, bir his, bunu işlere aktarabilmek, yani <laughs> sanki bir bilim kurgu filmi gibi bir duygunun, bir hissin içinde olabilmek çok zor olabiliyor bazen. Ama benim burada amacım, benim için bu hikaye çok pozitif bitiyor. Ben korkanlardan ya da işte teknoloji bize ne yaparlardan değilim. Optimist bir şekilde bundan başka ne yapabiliriz diyenlerdenim. Ve benim için duygular hep pozitif, umutlu ve geleceğe dair pozitif şeyler söyleyen, insanlığa faydalı olabilme ihtimalini zorlayan hayaller ve duygular.